Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde Angular mimarisiyle geliştirilmiş olan web uygulamalarında arama motorları optimizasyonları için ne gibi yöntemleri uygulayabileceğimizi hasbelkader değerlendiriyor olacağız. Hasbelkader diyorum çünkü şimdi burada biz her ne kadar S E O gibi iddialı bir başlık koymuş olsak da tabii ki de sizlere S E O ile ilgili bir ders veremeyeceğim. Çünkü S E O apayrı bir uzmanlık gerektiren branş arkadaşlar. Bizler burada Angular mimarisinde temel S E O prensipleri gereği bazı teknikleri nasıl uygulayabileceğimizi değerlendiriyor olacağız. Nedir bu teknikler? İşte bir sayfanın title'ını nasıl değiştirebiliriz? Mesela Angular mimarisine gelen title servisi inceleyeceğiz bunun için. Ya da sayfalardaki meta keyword'lere nasıl müdahale edebiliriz? Bunun için de meta servisini inceliyor olacağız. Ya da arkadaşlar S E O açısından sayfaların hızlı bir şekilde açılması da ekstradan bir parametredir. Bilenler bilir. E, bu açıdan da işte uygulamalarımızda sayfaların daha hızlı açılabilmesi için örneğin görselleri ne şekilde yüklememiz gerekiyor? Bununla ilgili bir lazy loading davranışını bu dersimizde ele alıyor olacağız. Yani bunlar gibi basit konular üzerinden S E O başlığı altında Angular uygulamasını nasıl destekleyebileceğimizi inceliyor olacağız arkadaşlar. Tamam mıyız? E hocam madem S E O ile ilgili bir e, detay vermeyeceksin, ne gerek vardı bu derse diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar bu eğitim serisindeki benim temel niyetim e, baştan sona bu eğitimi izleyen, alan tüm öğrencilerimize Angular mimarisinde bir şeyin nasıl yapılabileceğine dair hiç yoktan temelden bilgi vermektir. Tamam mıyız? Tabii ki de kimi noktalarda oldukça derinlemesine incelemelerde bulunmuş oluyoruz. Ama oturup da şimdi ben size S E O ile ilgili bilgiler toplayıp bir içerik sunma gibi bir derdim yok. Ya zaten internette S E O yazdığınız zaman yüzde doksanı fasafiso. Biliyorsunuz efsanelerle dolu bir piyasa. Adam ben şöyle S E O'cuyum, böyle S E O'cuyum diyor. beşinci sayfada bile çıkmıyor yani. Hani böylelerin olduğu bir piyasada buradan bilgi toplayıp sizlere sunmak benim haddime değil. Tamam mıyız arkadaşlar? Dediğim gibi Angular bir web mimarisidir. Bu web mimarisinde de illaki S E O'yu destekleyecek bazı hamlelerde bulunmamız gerekecektir. Hiç yoktan title'ı nasıl değiştirdiğimizi bilmemiz gerekecektir. Bu derste bu tarz noktalara odaklanıyor olacağız. Diyelim ve e, şöyle slide üzerinden arkadaşlar Angular mimarisinde S E O teknikleri gibi iddialı bir başlıkla dersimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar malumunuz Angular e, S P A yani Single Page Application dediğimiz bir mimari. Haliyle geleneksel çok sayfalı uygulamalara nazaran bu mimaride tüm uygulama tek bir sayfa üzerinden tarayıcıya yüklenmekte ve çalıştırılmaktadır. Biz bu eğitim serisinde bunu tam teferruatlı öğrendik kanaatindeyim.
Şimdi bunu yaparken nasıl bir durumla karşılaşıyoruz? Öncelikle bunun farkında olalım istiyorum. Şimdi dediğim gibi bir H T M L dosyamız var. Index H T M L dosyası. Biz bunun üzerinden JavaScript ile uygulamayı tarayıcıya yüklüyoruz ve bütün yönetim ve çalıştırma sürecini tek bir sayfa üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bunu hemen şöyle göstermek istiyorum. Şimdi görüldüğü üzere bir Angular uygulamamız var. Birazdan bunun üzerinde gerekli çalışmaları yapıyor olacağız. Şimdi bu uygulamayı şöyle tarayıcı üzerinden bakarsak eğer, e, burada şimdi S E O'nun web uygulamalarıyla nasıl bir etkileşime girdiğine odaklanmak istiyorum. Şimdi arama motorları arkadaşlar bir web uygulamasını incelerken yanılmıyorsam, bakın <laughs> yanılıyor olabilirim çünkü S E O'cu değilim. Yanılmıyorsam kaynak kodu üzerinden bir incelemede bulunuyor. Tamam mıyız? Şimdi normalde bizim web uygulamamız bu. Arama motoru geldi. Bu web uygulamasındaki içeriği tarayabilmek için bunun kaynak koduna gidecektir. Şimdi kaynak koduna baktığımızda arkadaşlar bizim uygulamamızda görmüş olduğumuz içeriği kaynak kodunda görebiliyor muyuz? Ben göremiyorum. Sen görebiliyor musun? Göremiyorsun. E haliyle arama motoru da göremiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi arama motoru sayfada gözükenleri kaynak kodundan okuyamadığı sürece hani sayfayı da bundan ibaret anlayacaktır. Sen sayfada Gılgamış destanını yazsan dahi arama motoruna bunu aktaramadığın sürece bu bir anlam ifade etmeyecektir. Ki Angular uygulaması tek bir sayfa üzerinde çalıştığı için buradaki içerikler JavaScript ile dinamik bir şekilde basılacak ve e, sayfanın kaynağına yansıtılmayacaktır. Dolayısıyla arama motorları içeriklerimizi okuyamayacaktır. Tamam mıyız? Angular mimarisinin ya da S P A mimarilerin e, handikapı budur. Arama motorları açısından S P A mimarisiyle geliştirilmiş bir uygulamanın içeriği rahatlıkla analiz edilemiyor. Şimdi bu tarz durumlara istinaden bizler S E O'sal açıklar veriyoruz. E haliyle bu durumda bizim öyle ya da böyle yönetmemiz gereken bir durum olacaktır. Yani sayfanın içeriğini dinamik bir şekilde oluşturulan içeriğini bizim bir şekilde arama motorlarına duyurmamız gerekecektir arkadaşlar. Bunun için birkaç tane yöntemden bahsedeceğim. Şimdi slaytımıza gelelim. Şimdi bir okuyarak ilerleyelim arkadaşlar. Angular S P A yani Single Page Application olduğu için geleneksel çok sayfalı uygulamalara nazaran tüm içeriği yüklen, yüklediği tek bir H T M L sayfası üzerinden dinamik olarak yöneten bir mimaridir. Bu nedenle S E O için aşağıdaki gibi bazı özel tekniklere ihtiyaç duymaktadır. Şimdi burada, e, S P A olduğu için S E O tekniklerini uygulamayacağız. Biraz önce gösterdiğim gibi içeriği biz kaynağa yansıtamadığımızdan dolayı buradaki tekniklerin bir kısmı bunu nasıl yapabileceğimizi değerlendireceğimiz teknikler olacaktır. Ama tabii ki de arkadaşlar bunun dışında temel S E O ilkelerini de ortaya koyabileceğimiz bazı davranışlar olacaktır. Şimdi gelin hepsini şöyle, e, tek tek incelemeye çalışalım.
Universal dediğimiz bir tekniğimiz var. Angular Universal. Şimdi bu teknik biraz önce görmüş olduğumuz sıkıntıyı çözmemizi sağlayacak ama bu derste bunu incelemeyeceğiz. Bunu ayrı bir başlık altında değerlendireceğim. Tamam mıyız? Okursak eğer Angular Universal sunucu tarafında ön yükleme, yani Server Side Rendering dediğimiz S S R diye de geçer arkadaşlar, e, tekniği sağlayan bir yöntemdir. Bu teknik uygulamanın sunucuda ön yüklendiği ve H T M L içeriğinin arama motorlarına daha iyi erişim sağladığı anlamına gelmektedir. Bu yöntem sayfanın ilk yüklemede daha hızlı görüntülenmesini ve arama motorlarının içeriği dizinlemesini de sağlayacaktır. Çünkü e, Universal yöntemiyle biz uygulamaları server side rendering'e tabi tuttuğumuzda arkadaşlar artık e, mevcut sayfanın kaynak koduna baktığımızda içeriğin de kaynakta gözüktüğünü görmüş olacağız. Ve böylece de arama motorları da bizim içeriklerimize rahatlıkla erişim göstermiş olacaklar. Sonraki derslerimizde bu konuyu tam teferruatlı bir şekilde hususi başlık altında değerlendireceğiz arkadaşlar. Onun için acele etmiyoruz. Pre-rendering dediğimiz bir yöntemimiz mevcut. Angular uygulamanızı statik H T M L dosyalar olarak ön yükleyebiliyorsunuz. Bu tarayıcıya girmeden önce sayfanın ön yüklendiği anlamına gelecektir. Pre-rendering kullanıcı deneyimini hızlandırmakta ve arama motorlarına daha iyi içerik sunmaktadır. Bu da ekstradan S E O'yu destekleyebilecek bir tekniktir. Devam edersek eğer, meta etiketleri, bu çok klasik bir yöntem arkadaşlar. Her sayfanın işte title'dır, meta keyword'leridir. E, etiketler içermesi S E O açısından önem arz edebilmektedir. Bu meta etiketleri arama motorlarının sayfayı anlamalarına yardımcı olmakta ve kullanıcılara daha iyi bir ön izleme sunmaktadır. E, lazy loading, şimdi lazy loading ile ilgili biz çalışmaları önceki derslerimizde yapmıştık. Angular'da lazy loading kullanarak sayfaları ve bileşenleri modüler bir şekilde yönetebiliyoruz. Doğru mu? Dolayısıyla uygulamayı tek seferde tarayıcıya yüklemiyoruz, ihtiyaç oldukça yükleyebiliyoruz. E bu da neye yarayacaktır? Performansa yarayacaktır. Bir uygulamanın performanslı çalışması demek her daim S E O'ya olumlu bir metrik sağlayacaktır. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu yöntem başlangıç sayfanızın yüklenme süresini azaltabilir ve daha hızlı erişim sağlayarak S E O metriklerine katkıda bulunabilir değerli arkadaşlar. Bir diğer tekniğimiz Canonical U R L'ler. Birden fazla U R L'in aynı içeriği gösterdiği durumları önlemek için Canonical U R L'lerden istifade edebiliriz. Bu arama motorlarının içeriği doğru bir şekilde indekslemesine yardımcı olacaktır. S E O açısından destekleyici bir unsurdur değerli arkadaşlar. Efendime söyleyeyim X M L'dir, R S'tir, sitemap'tır. Bunun gibi özellikleri de kullanabiliriz. Arama motorlarının sitenizin sayfalarını keşfetmelerini kolaylaştırmak için X M L tabanlı site haritaları oluşturabilirsiniz. Bunlara ben temas etmeyeceğim. Bunlar zaten S E O açısından gerekli olan genel geçer bilinen özelliklerdir.
Ayrıyeten son olarak da H T M L beş History A P I'ını kullanabilirsiniz. Angular'ın yerleşik olarak desteklediği H T M L beş History A P I, U R L'leri daha anlamlı hale getirir ve arama motorlarının sayfanızın içeriğini daha iyi anlamasına yardımcı olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar gelin Angular uygulamalarında kullanabileceğimiz bazı teknik özellikleri pratiksel olarak değerlendirmeye başlayalım. Çok kısa olarak, e, değerlendireceğiz. Örneğin dinamik olarak bir sayfanın title'ı nasıl değiştirilir hocam? Arkadaşlar Angular'da sayfa başlıkları S E O açısından oldukça kritik öneme sahiptir. Aslında burada yanlış yazmış. Angular'da değil, web uygulamalarında sayfa başlıkları zaten S E O'nun asıl ana temel ilkesidir. Sen sayfa başlığına line at line bir şey yazdığın takdirde artık içeriğin ne olursa olsun hani S E O açısından o içeriği odaklandığı konuyla ilgili arama motorlarında ilişkilendirmen oldukça zorlanacaktır. Yani title, bir içeriğin title'ı oldukça önem arz ediyor S E O açısından. Tamam mıyız? Haliyle uygulama çapında sayfa başlıklarını dinamik bir şekilde yönetmek için, e, Angular bizlere title servisini sunmuştur arkadaşlar. Görüldüğü üzere bizler title servisi üzerinden, ki built-in olarak gelen bir servistir. Ekstradan bir şey yapmamıza gerek yok. E, bu şekilde sayfaların title'larını belirleyebiliyoruz. Sayfa başlıkları uygulamanın S E O performansını arttırmak için önemlidir. Arama motorları sayfa başlıklarını indeksleme ve sıralama faktörleri olarak kullanabilmektedir. Zaten bunu bilmeyeni dövüyorlar. Tamam mıyız? Ha, gelin şimdi bunu Angular uygulamasında şöyle test etmeye çalışalım. Şöyle geliyorum. Şimdi arkadaşlar, e, burada I O C'den title servisini talep ediyorum. Bakın title servisi direkt Angular Platform Browser'dan geliyor. Ee, burada title nokta set title diyerek istediğimiz herhangi bir başlığı o anda sayfaya atayabiliriz görüldüğü üzere. Tamam mıyız? Bu kadar basit. Devam. Bir yandan da meta taglerini nasıl değiştirebiliriz diye sorarsanız, şimdi arkadaşlar Angular uygulamalarında oluşturulan sayfaların meta etiketlerini yönetmek için halihazırda meta servisi sunulmaktadır. Meta etiketleri sayesinde sayfanın arama motorlarının anlayacağı şekilde tanıtımı yapılmakta ve karakter setidir, işte dilidir, görünümüdür vesaire bunun gibi bilgiler tutulabilmektedir. Şimdi biz meta ile ilgili çalışmaları görüldüğü üzere meta servisi üzerinden yürütüyoruz. E, meta nokta add text fonksiyonu sayesinde arkadaşlar istediğimiz meta bilgilerinde aha da şu şekilde girebiliyoruz. Örneklendirme gereği duymuyorum. Tamam mıyız? Meta e, servisine de platform browser dizini altından erişebildiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Basit konular. Dediğim gibi serinin bütünlüğünü sağlayabilmek için e, ele aldığım bir başlık S E O başlığı. Aksi takdirde e, ben burada title'ı ve meta servisini vermemiş olsam e, bir gün birileri soracaktı. Hocam biz sayfanın title'larını nasıl değiştirebiliyoruz, şunu nasıl yapabiliyoruz vesaire diye. Bunları aradan çıkarmak için bu dersi çekiyoruz. Tamam.
Şimdi Canonical U R L'lere gelirsek eğer şöyle devam edelim. Canonical U R L aynı veya benzer içeriğe sahip farklı U R L'ler arasında öncelikli U R L'i belirtmek için kullanılan bir H T M L elementidir arkadaşlar. Özellikle dinamik içerik üreten web sitelerinde aynı içeriği farklı U R L'ler altında sunmak yaygın bir durumdur. Arama motorları için bu durum içeriğin çoğaltıldığını veya kopyalandığını düşündürebilir ve bu da S E O performansını olumsuz etkileyebilir değerli arkadaşlar. Canonical U R L arama motorlarına hangi U R L'in öncelikli olduğunu belirtmek için kullanılır. Şimdi buradaki örneği incelersek eğer bir sayfadaki öncelikli olan U R L'i canonical özelliğiyle belirtebilmek için yine meta servisinden istifade ediyoruz. E, meta nokta update tag fonksiyonu sayesinde arkadaşlar rel field'ına karşılık canonical dememiz ve ardından da href olarak da öncelikli olan U R L'i belirtmemiz yeterli olacaktır. Tamam mıyız? Burayı da geçiyorum. Şimdi son olarak da arkadaşlar sizlere benim bu derste sunacağım teknik Lazy Loading Images olacaktır. Şimdi malumunuz S E O açısından sayfanın açılış hızı da önemli parametrelerden birisidir. Özellikle bol görsele sahip olan sayfaların açılması ister istemez yavaş olacak ve bu durum S E O'yu olumsuz etkileyecektir değerli arkadaşlar. Sayfanın yüklenme hızını arttırarak kullanıcı deneyimini iyileştirmek istiyorsanız eğer mevcut görüntülerin boyutlarını azaltarak bir optimizasyon gerçekleştirebilirsiniz. Bakın bu bir yöntem midir? Yöntemdir. Ya bu yeterli olacak mı? Tabii ki de hayır. Sayfada haddinden fazla görselin olduğu durumlar için bu yeterli olmayacaktır. Ve tüm bu görsellerin ilk talep karşılığında topyekün yüklenmesine çalışmak yine performans ve açılış süresi açısından da olumsuz sonuçlar doğuracaktır. İşte bu duruma karşın görselleri lazy loading yöntemiyle yükleyerek performansa ve böylece de doğrudan sitenin S E O yapısına katkıda bulunabiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz klasik web uygulamalarında uyguladığımız yöntemlerden birisidir. Lazy Loading Image dediğimiz yöntem. Şimdi bunu Angular uygulamasında uygulayabilmek için size bir yöntemden, bir kütüphaneden bahsedeceğim. Tabii ona gelmeden önce şöyle bir e, buradaki yapmış olduğum çalışmayı göstermek istiyorum. Şimdi görüldüğü üzere burada Photos Component diye komponentimiz mevcut. Bunun içerisinde ben belirli resimleri sayfaya yüklüyorum. Ee, şimdi şöyle Photos Component'i açarsak eğer, geldim şöyle tarayıcıya. Bakın görüldüğü üzere burada birçok fotonun e, yüklendiğini görüyoruz. Şimdi bir yandan inspect'i açayım şöyle. Şimdi arkadaşlar biz sayfaya ilk istekte bulunduğumuzda buradaki fotolar direkt yüklenmeye başlıyor. Hatta network üzerinden gözlemde bulunalım. Bakın sayfaya istekte bulunuyorum. Bulunur bulunmaz sayfada kullanılan yüz doksan sekiz tane foto var. Bunların hepsinin tek seferde, tek seferde değil de topyekün bir şekilde yüklendiğini görüyoruz.
Şimdi bu tarz bir durum sayfanın açılış hızını olumsuz etkileyecektir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ben şimdi sayfanın ne tarafını görüyorum? Şu kısmını, değil mi? Ben bu kısmı görürken şu en aşağıdaki şu resmin yüklenmesine gerek var mıydı? Yoktu. Şimdi Instagram ve Facebook mantığıyla düşün. Aşağı indikçe yükleme yapılıyor, değil mi? Şimdi Instagram ya da Facebook tek seferde bütün veriyi yüklemeye çalışsaydı eğer sen herhalde bir haftada zor açardın. Doğru mu? Ya burada peki neden böyle bir çalışma yapılıyor? Bizim sayfamızda görseller var ve bu görselleri biz görmesek de kullanmasak da ihtiyacımız olmasa da ha deyince yüklemiş oluyoruz. İşte bu tarz bir durum sayfanın açılış hızını olumsuz etkileyecektir. Şimdi devam edersek eğer, lazy loading görsellerin yüklenmesini kullanıcı tarafından ihtiyaç olana kadar geciktiren bir tekniktir. Yani ekranda görülen kısımda kalan görsellerin yüklenmesi ama ve lakin alt kısımlardakilerin ise kullanıcı ekranı kaydırana kadar yüklenmemesi durumudur. Tamam mıyız? Şimdi bu tekniği uygularsanız S E O açısından ekstradan bir avantaj sağlamış olacaksınız. Peki hocam biz Angular uygulamalarında Lazy Loading Image yöntemini nasıl uygulayabiliriz diye sorarsanız, yani bunu gidip Google'a sorduğunuzda sürüsüne bereket cevap alacaksınız. Farklı yöntemlerle bunun nasıl uygulandığını göreceksiniz. Ben bir tane yöntem sunacağım sizlere. En mükemmel yöntem değil ama bu fikri uygulayabileceğimiz şu anda aktif olan bir yöntemdir arkadaşlar. Bunun için N G Lazy Load Image kütüphanesinden istifade edebilirsiniz. Bu kütüphaneyi kurduktan sonra yapmanız gereken Lazy Load Image modülü uygulamada import etmek ve ardından da image tagine karşılık verilecek olan U R L'leri Lazy Load direktifi eşliğinde bu şekilde vermek. Gerisini zaten kütüphane halledecektir ve sayfadaki görselleri Lazy Loading yöntemiyle yönetmeye başlıyor olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelin bunu şöyle bir örneklendirelim istiyorum. Ee, tabii buradaki uygulamada ben ilgili kütüphaneyi yüklemiştim. N P M install talimatı eşliğinde N G Lazy Load Image kütüphanesini verdiğinizde uygulamaya yüklenecektir. Ee, şimdi burada çalışmayı ben Photos Component içerisinde gerçekleştirdim. Onun için ilgili kütüphanenin modülünü, e, nerede? Ha, şurada import etmiş bulunuyorum. Tamam mıyız? Şimdi görüldüğü üzere sayfada gösterilecek resimlerin linklerini de burada Photo Links dizisine atıyorum. Şimdi burada, e, bu diziye atılmış olan resimleri ilgili kütüphane sayesinde şu şekilde yüklersem sayfaya. Bakın görüldüğü üzere Lazy Load direktifini kullanıyorum. Tarayıcıya geliyorum. Şimdi dikkat ederseniz burada ilk yüklemede sayfada gözüken U R L'lerin, e, U R L'lerin diyorum, düzeltiyorum, image'lerin yüklendiğini görüyorum. Şimdi bak, biraz öncekine nazaran daha hızlı bir açılış sergilemiş olduk. Biz bunu gözle göremedik belki ama kesinlikle daha hızlı bir açılış sergilemiş olduk. Yani S E O'nun hoşuna gidecek bir davranış sergilemiş olduk. Sayfa aşağı indikçe Buradaki resimlerin yüklendiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Hem burada görüyoruz hem de isteklerden görüyoruz. İşte bu tarz bir yöntem de Angular mimarisiyle geliştirilmiş olan web uygulamalarında S E O açısından oldukça katkıda bulunacaktır. Tamam mıyız arkadaşlar? Haliyle böylece bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Şimdi çok böyle aman aman bir ders olmadı. Haliyle bu derste neler gördüğümüzü şöyle kısaca özetleyelim ve ardından dersimizi sonlandıralım. Şimdi ne varmış arkadaşlar Angular mimarisinde? Sayfaların title'larını değiştirebilmek için, title değerini güncelleyebilmek için title servisimiz varmış. Bunun dışında sayfaların meta keyword'lerini güncelleyebilmek için meta servisi varmış, değil mi? Bir de ayrıyeten Angular uygulamasında Lazy Loading Image yöntemini uygulayabileceğimiz bir tane kütüphanemiz var. Harici bir kütüphane. Onu da biz burada tecrübe etmiş olduk. Farklı kütüphanelerle ve farklı yöntemlerle de bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E, bu tarz yöntemlerle S E O'yu nasıl destekleyebileceğimizi hasbelkader de olsa tecrübe etmiş olduk. Bunun dışında Angular Universal dediğimiz bir tekniğimiz olacak. Onu sonraki derslerimizde göreceğiz. Yakın derste ya sonraki ya da bir sonraki derste. Tamam mı? Çok uzak konu değil. Haliyle bu tarz yöntemlerle bizler Angular mimarisinde temel seviyede S E O çalışmalarını yürütebiliyoruz. Tamam. Böylece bu dersi sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.